Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün canlı renk nasıl yapılır onu göstereceğim.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Videoda göstereceğim şey her yerde işe yarıyor. Masa üstünde bile işe yarıyor. Öyle düşünün. Ee, ilk ekran kartımız Intel. Aslında Intel'in ekran kartı yok. Harici olarak. Harici miydi neydi? Ya, ekran kartı olmayınca işlemci olarak kendisine ekran kartı veriyor o şekilde. İlk başta buraya Intel yazıyoruz. Intel yazınca Intel grafikleri kontrol merkezi var. Ona tıklıyoruz. Evet, açıldı şimdi. Ee, solda ana sayfanın altında ekran var. Ekrana tıklıyoruz. Buradan e, renk var. Renkte en alta geldiğimizde doygunluk var. Doygunluğu e, kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Yüzde çekince böyle. En aşağı böyle zaten. Normalde ellidedir. Evet, sıra geldi A M D'ye. Şimdi A M D için ben e, şimdi A M D için ben e, internetten S S R aldım. İlk başta masa üstüne sağ tıkladığınızda buradan en üstteki şeye tıklıyoruz. Başında A M D var zaten. Ondan sonra böyle bir ekran geliyor. Buradan sağ üstteki şuradan şöyle göstereyim. Yakınlaştırmışımdır şurayı. Sağ üstte şurada ayarlar var. Ayarlara tıklıyoruz. Ondan sonra üstteki panellerden ekrana tıklıyoruz. Buradan, buradan özel rengi etkin hale getiriyoruz. Evet, şimdi geldik son ekran kartı Nvidia'ya. Yeniden masa üstüne sağ tıklıyoruz. Sağ tıkladığımızda Nvidia denetim masası var. Buna tıklıyoruz. Buradan böyle bir panel gelecek. Solda, hatta şuradan göstereyim. Şuraya yakınlaştırmışımdır. Ekran var. Ekrandan masaüstü renk ayarlarını ayarla diyoruz. Buradan da altta Digital Vibrance var. Bunu arttırıyoruz. Evet, video bayağı kısa sürdü çünkü aşırı kolay şeyler. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca Discord adresime girebilirsiniz. M T A tanıtımları vesaire için de reklam fiyatları şu şekilde. D M'den bana ulaşabilirsiniz. O zaman görüşürüz ve bay bay.